Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün mercan avlanmaya geldik. Metin abi, Uğur abiyle beraber.
Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar herkese.
Mükemmel bir yer. Yani evimize bu kadar yakın bir yer olduğunu Metin abi biliyormuş ama bizle paylaşmıyordu. Tarihi eserlerimiz var, baksana. Ben belibotla çıkacağım. Metin abiyle Uğur abi de kıyıdan balıklara vuracakmış. Bakalım hayırlısı. Ava başlayalım, tekrardan bağlanacağım. Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk gittiğimiz mera çok sığdı. Ben belibotla açıldığımda beri çok sığ bir meraydı. Tuzla tersanenin oradaki yeni yapılan tesisin orası. Aşırı bir sığlık vardı. O yüzden Uğur abiler, Metin abiler kıyıdan atamayacağı için oraya es geçtik. Şimdi mercan tarafına geldik. Ben de şimdi burada aşağıya yemli salladım. Dörtlü yine yemli takım. Boru kurdu. Burası çok sığ bir mera. Bakalım, denemeye devam ediyoruz. Belibotla çıktım tabii ki ben. Belibotla ilk deniz denememiz oldu bu sezonki. Bakalım inşallah bir vuruş herhangi bir şey gelir ama çok sığ bir bölge. Hemen Koç Adası'nın karşısındaki, ıssız adanın karşısındaki yerdeyiz. Bakalım denemelere devam. Vuruş gelirse bağlanacağım. Boşuna şarjla harcamayalım. Tekrardan görüşmek üzere. Kıyıdan da bakalım bir haber gelecek mi? Şu an duruyorlar ama hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar, vuruş almaya başladık. Evet. Bir tane ufak kaya balığı aldık, saldı. Yani çok sığ bir bölge arkadaşlar burası. Kumluk bir de. Yani benim tahminimce buradan kırlangıç belki çıkabilir. Onun dışında da bu bölgede şu an istavrit olduğunu düşünmüyorum. Ama bakacağız. Şimdi daha demin vuruş geldi. Ama çok ufak bir şeydi. Muhtemelen ufak kırlangıç. Hani balığı falan olabilir yani, kaya balığı. Bak yine vurdu. Evet, gene vurdu. Görüyorsunuz arkadaşlar oltanın ucunu. Muhtemelen yemlerimi tırtıkladılar. Boru kurdu taktım.
Evet, vuruş kesti. Zaten 4-4 iğne arkadaşlar şu anda. Muhtemelen 4 iğnenin 4 iğnesindeki boru kurdunu aldılar. Çünkü 4-5 vuruş geldi. Yer balçık. Belki izmarit de olabilir. Ama vuruş izmarit vuruşu değildi. Bakalım, şu an denemeye devam. Ben balık gelirse bağlanayım. Zaten ufak bir balıktı. İnşallah bir vuruş alırız.